Oh. Asiye sen iyi görünmüyorsun ha.
Ya iyice halsiz hissetmeye başladım galiba, kaptık şifayı.
Ne yapayım ben gideyim annemden bir soğuk algınlığı ilacı isteyeyim.
Yok yok ya, ilaca gerek yok. Şimdi ben bir ıhlamur yaparım kendime, dinlenirim, geçer, bir şey olmaz.
İyi, sen nasıl istiyorsan.
Güzel kadınmış.
Kim?
Zuhal.
Ha, evet öyle.
Nazik, akıllı birine benziyor.
Evet galiba öyle, ben de pek tanımıyorum biliyorsun.
Hayır ya, ben senin şimdi kısmetini mi kapadım? Ne güzel karşılaştınız tekrar, belki bir şey olacaktı. Evliyim de demişsin. Beni de karım diye tanıştırdın.
Sen evlisin. Niye baştan söylemedin?
Ya evli değilim yani evli gibiyim. Çok karışık bir mevzu.
<laughs> Yani hani bir insan ya evlidir ya da değildir, değil mi?
Şöyle aslında resmi olarak evli değiliz. Bir sebepten ötürü böyle bir yalan söylemek zorunda kaldık. Ama ben sanırım onlara çok bağlandım.
Ne oldu, daldın gittin? Pişman oldun değil mi öyle söylediğine?
Yo olmadım, niye olayım? Evliyiz dedim artık, yapacak bir şey yok. Sen bunları dert etme, dinlenmene bak, iyileş. Balıkçı ne kadar kötü geçti ya, ne kadar gerilimli bir masaydı. Hay Allah'ım ya. Sen keyifsizim gitmeyelim dedin, ben yine de ısrar ettim. Keşke gitmeseydik. Ateşin var mı bakayım? Asiye senin ateşin var.
Yok yok ya. Dinlenince geçer şimdi o zaten.
Yok olmaz, ben gideyim anneme. Bir ilaç alayım, akşam odada falan kötü olursan kullanırsın. Sen üstünü değiştir, dinlen, tamam mı? Zuhal?
Ya konuşamadık doğru düzgün. Kusura bakma, Asiye biraz rahatsızdı da onunla ilgilenmem lazımdı.
Ay yok, sorun değil. Ee, böyle bir karşılaşma beklemiyordum açıkçası. Bu arada içeride yanlış bir şey söylemedim değil mi?
Hayır, çok iyi idare ettin. Teşekkür ederim.
Vallahi bu arada bayağı inandırmışsınız herkese evli olduğunuza. Ya da dur bir dakika. Acaba sen bana mı yalan söyledin Mahir? Hani Zahide'nin söylediği gibi aslında asılmak istedin de evliymiş gibi yapıyorum filan mı dedin?
Hayır hayır, asılma falan yok asla lütfen.
Ha. Sen şimdi asla deyince ben bir üzüldüm ama. Hiç mi şansım yoktu?
Hayır tabii ki var yani şansın <laughs> yok. Değil yani öyle o anım yani ben kabalık da etmek aslında istemiyorum. Beynim yandı ya, ne saçmalıyorum ben. <laughs>
<laughs> Gayet sevimlisin. Tamam, tamam rahat bırakıyorum seni, daha fazla sıkıştırmayacağım. Ama dayanamayacağım, soracağım madem yine denk geldik. Siz niye evli gibi yapıyorsunuz Mahir? Yani aileyle ilgili bir sorun falan mı var?
Evet aynen öyle. Ailelerle ilgili bir durum var. Ee, yalnız bir şey rica edeceğim. Bu aramızda kalsın, benim için çok önemli bu durum.
Ha tabii tabii bana güvenebilirsin. Hatta gerçekten evli olmaman işime bile gelir. İyi geceler Mahir.
İyi geceler.